See Ne çalıyorsun? Türkü. Ne türküsü? Halk türküsü. Yasak. Öyle şaklı gibi yerde oturup da türkü çalıp söylemek yasak. Bundan sonra batılı besekaları çalacağız. Şunları çalacağız. Giuseppe Verri. Frans, Suatil, Bernd. Frank, Derrick, Kopin. Vichant, Vanger. Jomemez, Var, Me, Mis. Hrayer, Inter, Jing. Tiçe, Hankong. Kolsk, Sal. Antonim, Ağurt udak. Kostel. Best her her. Canın, sıpatın boş. Hmm. Johan, mastan, Son Böyle köylü gibi türkü nerede söylüyorsunuz? Siz köylü müsünüz? Batılı olacağız. Çağdaş olacağız. Modern olacağız. Mutlu olacağız. Resmi olarak mutlu olmanı söylüyorum. Niye mutlu değilsin? Mutlu ol bakın. Mutlu ol kardeşim. Mutlu ol. Bekliyorum. Mutlu ol. Ol. İsyan mı ediyorsun lan devlete karşı? Bak oğlum. Mutlu ol mutlu. Hi yap bize bakalım. Niye mutsuz mutsuz bakıyorsun? Mutlu ol diyorum sana kardeşim. Mutlu ol. Mutlu ol Batır söyle ya. Mozart. Kap çalınacak. Ama... Ama Mozart, Mozart çalınacak. Onu da çalarız. Bence bu Batı değil. Mozart, Mozart'ın 40. senfonisi. Sazla Batı olur mu lan? Vıvit, von... Beethoven çalacaksın. Olur. Kapsa? Benim niye bu? Hoşuma gidiyor. Bu karp mı lan? Metofunun dokuzuncu senfonisi bu. De, de, ya böyle güzel mi lan? しながいしながい